Botoks yaptırmak istemiyorsunuz, doğallığınızdan vazgeçmek istemiyorsunuz ya da artık botoks uygulaması size etki etmiyor. Alternatif olarak neler yapılabilir? Bunları belli kategorilere ayırıyoruz. Bir tanesi dolgular. Özellikle hyaluronik asit bazlı dolgular nem içeriği yüksek olduğu için ince kırışıklıkların içini doldurma özelliğinden dolayı bu kırışıklarınızı açar. Zaman içerisinde tekrarlanan uygulamalarla beraber botoksa alternatif olarak o çizgileri doldurma özelliğini gösterir. İkincisi cihaz uygulamaları. Bunlar Thermage Flex, Ultera, altın iğne, Morpheus ya da lazer uygulamaları olabilir. Bunlarla beraber cildinizin kırışıklığı azalır çünkü uygulamalar sırasında kolajen aktivasyonu yapıldığı için vücudun kendi kendine iyileşme kapasitesi artar ve kırışıklıklarınız azalır. Diğer uygulamalar mezoterapi uygulamaları, somon DNA, gençlik aşıları, bunların hepsinin içerisinde hyaluronik asit dışında polipeptitler de var. Dolayısıyla yine aynı şekilde kolajen sentezini artırır, cildinizi aydınlatır, parlatır, rengi tonusunu düzenler ve kırışıklıklarınızı azaltır. Bir diğer uygulamada kırışıklıkların inceliğine, kalınlığına, derinliğine bağlı olarak bu bölgeye PDO iplerin uygulanması. Ne ihtiyacınız varsa kırışıklıklarınızın derinliğine bağlı olarak uygun yöntemi beraber seçiyoruz.